Ve Türkler de Fransa'dan intikam almak için gemilerini Fransız sınırlarına getirdi. Ve burada Fransa'nın güneyini bombalamaya başladılar. İtalya da savaşa girmek istedi fakat Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan çok güçlenmişti. Bu yüzden İtalya savaşa girmekten vazgeçti. Sadece asker yardımı yaptı Fransa'ya. Fakat sadece İtalyan askerler ve Fransız askerler Türk, Azeri ve Pakistanlı askerleri yenemiyordu. Türk ve Pakistan askerleri çok fazla olduğu için buradaki bölgede üstünlük sağladılar ve güneyden ilerlemeye başladılar. Ve burada bu ülkeler çok fazla hızlı ilerlemeye başlamıştı. Fransa bir anda neye uğradığını şaşırdı. Ve bu ülkeler daha fazla ilerlemeye başladı. Ve Fransa da nükleer bomba kullanmaya karar verdi Britanya gibi. Ve Fransa nükleer bombasını ateşledi ve Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'a doğru yolladı. Türkiye'nin bu haberi alması yakınlarına gelince anladı bomba. Ve Türkiye bütçesinin yettiği kadar radar aldı ve bunu ülkenin kenarlarına yerleştirdi. Fransa da İstanbul'a bomba atmak için burada nükleerini ateşledi. Fakat burada Çanakkale'den göründü ve radarla yakalandı nükleer bomba. Havada patlatıldı. Ve artık NATO da Fransa'ya nükleer kullanamayacağını belirtti. Ve Avrupa Birliği'nde çok fazla silahları tekrardan olduğu için Fransa'ya destek verdi. Ve artık Avrupa Birliği de çok da asker yollamıyordu. Fakat ambargo uyguluyordu ve çok fazla silah yardımı yapıyordu. Fakat Fransa'nın nüfusu bu üç ülkenin asker nüfusundan az olduğu için bu ülkeler daha fazla ilerlemeye başladı. Ve burada Fransızlar Türkleri çok yorduğu için Azerileri yeniyordu. Türkiye Azerbaycan'a silah yardımı yapamıyordu. Bu yüzden Fransa Azerileri yenmeye başlamıştı. Fakat Pakistan askerleri fazla olduğu için buradan Pakistanlılar yenmeye başlamıştı. Burada bu ülkeler Fransa'dan çok fazla ilerlemeye başladı. Fransa Avrupa Birliği'nden az da olsa asker aldığı için burada Fransa Türkleri de yenmeye başlamıştı. Fakat Türkler de Turan Birliği'nden yardım alıyordu. Fakat Avrupa Birliği'nin daha fazla askeri vardı. Bu yüzden Fransızlar buradaki ülkeleri çok küçültmüştü.
Ülke topraklarını. Ve burada olaylar çok karışınca Amerika ve Birleşmiş Milletler de olaya dur deyince ve NATO da olaya dur demişti. Ve bu yüzden Türkiye, Fransa ve Pakistan antlaşma yaptılar ve bu savaş burada bitmiş oldu. Türkiye, Pakistan Fransa'dan toprak aldığı için bu savaşı Türkiye, Pakistan kazanmış oldu. Yani arkadaşlar, bu savaşın sonucunda Türkiye Ankara'dan ağır kayıplar vermişti. Ve Azerbaycan Ermenistan'ı özel bir devlet yapmıştı Türkiye ile beraber. Diğer tarafta da Fransa topraklarına dönersek Fransa'dan da Türkiye ve Pakistan toprak almıştı. Ve bu yüzden bu savaşı Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan kazanmış oldu. Ve İngiliz topraklarında da Pakistan Kuzey İrlanda'yı almayı başarmıştı. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan da Galler eyaletini almayı başarmıştı. Türkiye de İngiliz topraklarından toprak almayı başarmıştı. Ve bu savaşı Türkiye, Pakistan